Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi size YouTube'a çekilmiş en iyi arı videolarından birini çekeceğim inşallah. Anlatacaklarımı dikkatle dinlerseniz sevinirim. Burada şimdi 7-8 çerçeveli bir arı vardı. İlk paketini ben başka bir arıya verdim. Şimdi bu arı gelişmiyor. Bahar geldi. Normalde arılar kat aldı, bal verdi vesaire vesaire. Bu arı gelişmedi. Yani gördüğünüz gibi aynı şeyde durdu. Ben bunu geçen hafta geldiğimde ana arısını öldürdüm. İçinde de hafiften bir koku vardı. Bu koku yavru ölmesinden dolayı, yavru ölüyor içinde. Ondan kaynaklı bir koku. Ana arının değişmesi gerekiyordu. Arı çünkü ilerlemiyor. Bu şekilde arınız varsa kesinlikle ana arısından kurtulmanız gerekiyor. İkinci yapacağınız şey yeni bir meme vermek. Ana arıda, doğan ana arıyı da çiftleştikten sonra ya kanadını keseceksiniz kovanda tutmak için ya da bütün peteklerini değiştireceksiniz. Nasıl olacak? Şöyle anlatayım hemen. Eski ana arıyı oyundan aldık. Göstererek anlatayım. Ben her zaman göstermeyi severim. İçini göstereyim arının. Şöyle. Burada da bir şey yoktur büyük ihtimalle. Geçen bak hafiften bir koku yine var. Şimdi şöyle başlayalım. Yavru atma düzenine bakın ana arının. Evet, gördüğünüz gibi pat çat. Burada da pat çat. Ne ilerliyor ne geriliyor arı. Yani arı olduğu yerinde sayıyor. Hafiften de bir koku var içinde. Bu da güveden kaynaklı. İşte yavruyu kovanın içinde yavru ölüyor. Şeyin içinde, peteğin içinde. O da koku yapıyor tabii ki. Yavru çürüklüğü yani. Gördüğünüz gibi arının bu şekildeydi. Diğer petekler de bu şekildeydi. Ana arının kafasını ben sıktım attım. Kurtulduk o ana arıdan. Öldürdük. Şimdi ben bunun yerine geçen hafta buraya 3 tane meme vermiştim. Ama nerede o petek? Ana arı doğdu mu doğmadı mı? Bir bakalım önce ana arıyı bir görelim. Aa, şu peteği vermiştim. Burada peteğimiz. Bak başka bir kovandan geldiği nasıl belli oluyor petek. Gördüğünüz gibi baldan dolayı. Şimdi ana arıyı bir görürsem. Ben bir ana arıyı bulayım, ondan sonra çekime devam edelim. Evet, ana arımız bu petekliymiş. Doğmuş, gördüğünüz gibi Belfast bir arı vermiştim. 3 tane meme vermiştim. Biri kalmış, diğerleri ya öldü ya da doğmadı. Ama burada bir tane sağlıklı bir ana arı gözüküyor. Şimdi bu ana arının haftaya geldiğim zaman büyük ihtimalle çiftleşmiş olacak. Çünkü geçen hafta verdiğimde birkaç gün içinde patlaması gerekiyordu. Yani bu ana doğalı bir 4-5 gün oldu. Haftaya geldiğimde yumurtasını görmüş oluruz inşallah. Yumurtayı atmış olur. Şimdi bu ana arı yumurtlamaya başladıktan sonra bu kovanın peteklerini değiştirmeniz %99, %100 değiştirmeniz gerekiyor. Neden?
Bu kovan hastalıklı bir kovan. Burada eski ana arı yumurta atıyor ama gördüğünüz gibi attığı yumurta bakın hastalıklı. Yani patçalatıyor. Bu ana arıdan hayır gelmez diye ben bunun geçen hafta kafasını sıkıp attım. Şimdi bu petekler de eski hastalıklı petekler. Şimdi burada yeni ana arı, bu gösterdiğim, daha yeni gösterdiğim ana arı, yeni doğan ana arı yumurtaya geçene kadar bekleyeceğiz. Ana arı çıkacak, çiftleşecek. Bu petek hariç, bu petek kalacak. Bu peteği değiştirmeyeceğim. Bu petek temiz çünkü. Bu petek kalacak. Bu diğer peteklerdeki arılar doğacak. Doğan doğacak, doğmayan imha edilecek arkadaşlar. İmha edeceğiz. Yani bu peteklerden hayır gelmez. Çünkü başka bir arıya verseniz hastalık yapar. Ben bu iki çıtayı aldım, başka bir arıya verdim ama o yeni gelen bir oğul arıydı. Ona verdim. Üstünde meme şeyler vardı. Larvalar vardı. Kaçmasın diye. Oraya verdim. Oradakini de değiştireceğim yani. Onu da söyleyeyim. Şimdi bu arının kovanda nasıl tutacağız? Bu arı uçuşa gitti, çiftleşti, geri geldi. Yumurtasını koydu. Hastalık devam ettiği için tekrardan yavru çürüklüğü olayı başlar. Kışa doğru geri tekrarlar. Bu peteklerin değişmesi %100 gerekir. Çünkü petekler hastalıklı, varroa hasarlı, işte güve kurdu hasarlı. Bu peteklerin %100 değiştirmesi gerekiyor. Buradaki ana arının eğer uçup gitmesini istemiyorsanız bu ana arı yumurtayı koyduktan sonra, larvaya geçtikten sonra bu hastalık tekrardan zuhur ettiği zaman, yani tekrardan çıktığı zaman ana arı bakacak ki burada olacak gibi değil. Koloniyi alıp kovan terki yapar. Kovan terki yaptırmamak istiyorsanız bu ana arı yumurtaya başladıktan sonra, çiftleştikten sonra, yumurta atmaya başladıktan sonra kanadının birini kesersiniz veya ikisini kesersiniz uçlarından. Petekleri değiştirmeyeceğim diyorsanız. Petekleri değiştirmeyecekseniz kanatların ucundan az bir şey kesersiniz. Petekleri tek tek değiştirirsiniz. Yani ham mum girersiniz. Kabardıkça şuradan çıkarsınız. Ama en güzeli bu ana arı çiftleşip yumurtayı attığı yumurtayı koyana kadar bu peteklerdeki patçat olan da arılar doğar. Ne doğdu o kar. Geri kalan peteklerin hepsini imha etmek gerekiyor. Şu ana arıyı getirdiğim, yani yumurtayı getirdiğim petek haricinde diğer peteklerin hepsini gömmeniz lazım. Yakmaya bakmaya gerek yok. Peteği kesersiniz. Çıtaları öyle arıya vermeyin. Kovanları yakanlar var, bilmem saçma salak işler yapanlar var. Ben öyle kovan movan yakmaya karşıyım. Şöyle dandik bir kovan 1000 lira olmuş. Yani 800 lira 1000 liradan aşağı ağzını açan yok. Gerek yok. Dediğim gibi o petekleri keser imha edersiniz. Sıfırdan petekleri verirsiniz. Ham petekleri arı kabarttıkça beslersiniz. Arı kışa kadar gümbür gümbür olur. Kışa da zımba gibi girer. Yeni ana arıyla.
Bu şekilde ana arının şeyini bitirirsiniz. Hastalığı kovanda bitirirsiniz. O peteklerle kışa girerse arı burada durdu diyelim. Arının kanadını kestiniz. Arıyı petekleri değiştirmediniz. Arı bir müddet yumurta attır. Ondan sonra hastalık yine zuhur eder dediğim gibi. Tekrardan larva çürüğü, koku basar yine kovanı. Yani istediğiniz kadar burada hastalıklı peteklerle takıldığınız sürece, yani hastalıklı peteklere, bu peteklerden kurtulmadığınız sürece bu kovan düzelmez. Ya işte dört dörtlük değil, benim kovanlarda da bozukluk oluyor gördüğünüz gibi. Yani geç eski ana arının yumurta atma şekli bakın. Parça parça, biraz orada, biraz burada, biraz şurada. Gördüğünüz gibi. Bu arı daha fazlaydı. Ben birazını dediğim gibi öbür arıya verdim. Gördüğünüz gibi. Yani şu anda işte şunlar da güve kurdunun marifetleri. Yani bu petekler aman sağlammış, yani şöyle tertemizmiş buralar falan falan deyip de gidip de güçlü bir arıya verip de onu da hasta etmeye gerek yok. Böyle bir saçmalığa hiç girişmeyin. Her türlü bu arı kovan terki yapar. Şimdi benim burada yapacağım işlem şu. Ana arısının kafasını öldürdüm. Kovan kokuyordu. Yavru çürüğü kokuyordu. Ana arının kafasını sıktım attım. Geçen hafta 3 tane memeli bir çıta verdim. Ana arı doğmuş. Haftaya geldiğimde büyük ihtimalle inşallah yumurtayı koyacak. Yumurtayı koyduktan sonra larvaya döndükten sonra bir kapalı yavruları gördükten sonra ana arının kanatlarının uçlarını kestim. Zaten biraz fazla kaçırırsanız böyle pupadan artık yeni doğmaya yakınken tekrardan hastalık başlar. O zaman ana arı bakar ki burada bir sıkıntı var. Koloniyi alıp gider. Çünkü ana arı öyle eski ana arı değil. Burada durup beklemez. Kovan terklerinin genelde bundan oluyor arkadaşlar. Bu sıkıntılı peteklerden oluyor. Her zaman derim, hastalık petekten başlar. Her hastalık petekten başlar. Hastalık petekten başlar. Başka bir şeyden aramayın. Bu petekler bir sene doldurduktan sonra kaldırın atın, eritin veya gömün. Ben bunları gömeceğim. Bunlardan hayır gelmez. Bunları eritip de başka bir yere gönderip de tekrardan orada hastalık üretmeye gerek yok. Keşke herkes öyle olsa. Dediğim gibi çerçeveden kesersiniz petekleri, gömersiniz gider. Bunlardan dediğim gibi adam olmaz. Kovan terkinin en başlıca şeyi budur. Peteklerden kaynaklıdır. Varroa hasarı vardır. İçeride güve kurdu hasarı vardır. Petekler artık yavru üretebilecek bir petekler değildir. Yani yeni ana arı çiftleştikten sonra aynı şeyi söylüyorum ama tekrardan ham mum verip yeni bir oğul yakalamış gibi arıyı geliştirmeniz gerekiyor. Şu petek hariç, verdiğim petek hariç, yani ana arının getirdiğim petek hariç diğer peteklerin hepsi değişecek. Bundan sonra da varroa hasarı olmaz. Ama yine de ben kanadını keseceğim, onu söyleyeyim.
Yani çünkü bu dediğim şey zamana yayılacak. Öyle hani ben hafta sonu arıcısı olduğum için bir anda yapamıyorum. Ama atıyorum diğer geldiğim hafta bütün petekler temizlenmiş olur, çıkar. O zaman bütün petekleri alırım. Tekrardan yerine temel petek koyarım. Bir tane de kapalı bir başka bir arıdan paket yavru ayarlar koyarım buraya. Arıların peteklerin hepsi değişmiş olur. Hatta kovan da değiştireceğim. Onu da söylemeyi unuttum. Kovan da değiştirin mutlaka. Bu kovanda pürmüzle falan iyice yakıp temizlemeniz lazım. Güzelce temizlemeniz lazım. Bu kovanı da değişmesi lazım. Çünkü hafif hafif bir koku var. Dediğim gibi de gelişmiyor arı zaten. Sıkıntı bu arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bu şekilde arkadaşlar. Yani kovanınızı temizleyin. Peteklerden kurtulun. Yeni arıya ham petek verin. Ana arınız zaten yeni çıkmışsa, gençse, yeni çiftleşmişse zımba gibi olur. Hiçbir korkacak bir şey yok. Kışa kadar gider. Ama diğer türlü bırakırsanız, ha burada ana arı çıktı. Artık eski ana arıdan da kurtulduk. Çiftleşti, geldi, yumurta yatar, burayı döşer diye beklerseniz çok beklersiniz. Bir gün bir kapağı açarsanız ki bomboş, hiçbir şey kalmamış. Allahu Ekber dersiniz, ondan sonra bakarsınız kalırsınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.